Zidane önünde boş alan var. İçeri doğru Inzaghi hareketlendi. Zidane yerde. Gilvesi'ye faul dedi. Bu arada Okan, Hakan Şükür, Hacı Hasan Şaş, Ümit ve Hakan Ünsal'ın sarı kartları var. Daha önceden bir sarı kart çıkıyor hemen. Bu pozisyon sonrasında Tolunay.
Sabri, Juventus takımının en etkili oyuncusu Zidane. Ancak Zidane'ı iki pozisyonda çok boş bırakıyoruz. Hücum ederken mutlaka mutlaka Zidane'ın başında bir adam olması lazım. Çünkü bugün Juventus takımı Zidane'sız hücum yapması mümkün değil oyun tarzı olarak.
Larson'un vuruşu defanstan döndü. Hücum şansımızı Fransız hakem engelledi.